on ikinci testimizin çözümüyle sizlerleyiz. Hemen sorularımıza geçelim. bir. Dünya, Güneş ve Ay ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Ay kendi etrafında dönme hareketi yapar. Doğru. B. Ay dünya etrafında dolanma hareketi yapar. Evet, kendi etrafında dönerken bir de dünyanın etrafında dolanma hareketi yapıyor. Bu da doğru. C. Güneş kendi etrafında dönme hareketi yapar. Evet, bu Güneş, Dünya ve Ay üçü de kendi etrafında saat yönünün tersinde bir dönme hareketi yapar. Bu da doğru. D. Güneş dünya etrafında dolanma hareketi yapar demiş. Hayır, burada e, etrafında dolanan dünyadır. Yani güneşin etrafında dünya dolanıyor. Burada bize tam tersini söylemiş. Bu nedenle bu hatalı. Cevabımız D oldu. iki. Ayın hareketleriyle ilgili bazı cümleler verilmiş. Bu cümlelerde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi kavramlar gelmelidir diye bize soruyor. Ayın kendi etrafında yaptığı harekete dönme hareketi diyoruz. O zaman birincisi dönme hareketi olacak. Şu dolanmaları sildim. Ayın dünya etrafında yaptığı hareket ise dolanma hareketidir. O zaman ikincisi de dolanma olacak. A şıkkı. üç. Aşağıdaki görselde dünya, güneş ve ayın hareketleri verilmiştir. Bu görselden yararlanarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bize soruyor. Bakalım. Ayın üç farklı e, hareketinin olduğunu söylemiş bize. Evet, burada kendi etrafında döndüğünü, dünyanın etrafında dolandığını, dünya ile birlikte güneşin etrafında dolandığını söylemiş. Tamam, üç hareketi de gördüm ben. Dünya iki farklı hareket yapar. Kendi etrafında döndüğünü, güneşin etrafında da dolandığını bize göstermiş burada. Tamam, şurada maviyle, özür dilerim, şurada beyazla iki beyaz. Şununla şu yani. Bunu da söyleyebilirim. C. Güneş iki farklı hareket yapar demiş. Ee, güneş iki farklı hareket yapmaz. Burada güneşin yaptığı tek bir hareket var. Kendi ekseni etrafında dönme hareketi. Yanlış bu. Söylenemez ama emin olmak için diğerine bakalım. Güneş, dünya ve ayın dönme yönleri aynıdır. Evet, burada bu üç cisminde, yani güneşin, dünyanın ve ayın dönme yönleri saat yönünün tersindedir. Ayrıca dünya ve ayın dolanma yönleri de aynı saat yönünün tersi şeklinde gerçekleşir. Bu da doğru. O zaman cevaptan emin olduk, C şıkkı. dört. Aras ve Doğa dünya ile ayın kendi etrafında dönme hareketleriyle ilgili ifadeleri aşağıda belirtmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diye bize soruyor. Bakalım ne demiş Aras? Dünya kendi etrafında saat yönünde döner. Hayır, saat yönünde değil, tersine döner. Bu yanlış. Doğa, ay kendi etrafında saat yönünün tersine döner. Evet, burada Doğan'ın dediği doğru, Aras'ın dediği yanlış. O zaman yalnız Doğan'ın ifadesi doğru. B şıkkı.
beş. Aşağıdaki görselde güneşin doğuşu ve batışı gösterilmiştir. Dünyadaki sabit bir konumdan gözlemlendiğinde güneşin farklı konumlarda görünmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor. E şimdi güneşin farklı konumlarda görülmesinin nedeni dünyanın kendi etrafında yapmış olduğu dönme hareketidir. Hangisinde verilmiş bu? Güneşin dünya etrafında dönmesi. Hayır, güneş zaten dünyanın etrafında dönmez ki onu dönme de demiyoruz, dolanma diyoruz. O da ayrı. İki farklı hata. Dünyanın güneş etrafında dolanması. Hayır, bu bir yıl ve mevsimleri oluşturuyor. Bu da gitti. Dünyanın kendi etrafında dönmesi. Evet, gece ve gündüzü bu güneşin farklı konumlarını oluşturan budur. Bir de D'ye bakalım, gene emin olalım. Güneşin dünya etrafında dolanması. Güneş dünya etrafında dolanmıyor, gitti. Dolanan dünya. Dünya güneşin etrafında dolanıyor. Geçelim. altı. Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünün görülmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Şimdi dünyadan baktığımızda biz ayın hep aynı yüzünü görmemizin nedeni şudur. Ayın kendi etrafında dönme süresiyle güneşin etrafında dolanma süresi birbirine eşit olduğu için bu dolanma olayını gerçekleştirirken hep dünyaya aynı yüzü bakar. Dolayısıyla biz de dünyadan baktığımızda ayın hep aynı yüzünü görürüz. Bakalım bu hangisinde verilmiş şıklarda? Ayın hareket etmemesi diyor. Hayır, ayın üç tane hareketi var. Gitti. Ayın saat yönünün tersinde dönmesi. Tamam, saat yönünün tersinde döner ama bu bizim hep aynı yüzünü görmemizin nedeni değildir. Bu da gitti. Ay ile dünyanın dönme yönlerinin birbirine zıt olması. Hayır, bunların dönme yönleri zaten zıt değil. Birbiriyle aynı. İkisi de saat yönünün tersinde dönüyor. Bu da gitti. D. Ayın kendi etrafında dönüş süresi ile dünya etrafındaki dolanma süresinin aynı olması. Evet, zaten az önce biz bunu söylemiştik. Cevap D. Ee, bu önemli. Bununla ilgili çok fazla soru karşınıza çıkacak. Lütfen bunu iyi öğrenin. Geçelim. yedi. Aşağıdaki görselde güneş lekelerinin hareketi verilmiştir. Bu görselden aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz diye bize soruyor. Bakalım. Güneş kendi etrafında döner. Şimdi buradaki lekeler hareket etmiş mi? Evet, dikkat ederseniz şuradaki leke daha uca gelmiş. Yani şöyle bir hareket var. O zaman kendi etrafında döner diyebilirim. Güneşin üzerinde güneş lekeleri vardır. Evet, zaten buradaki bu benekler güneş lekeleri. Aynı zamanda bunlar da güneşin üzerinde bulunan soğuk bölgeler. Bunu da söyleyebilirim. C. Güneş saat yönünün tersinde döner demiş bize. Ha, şimdi bak burada okla gösterdi ki şu şekilde dönüyor. Şimdi e, saatin e, hareket etmesini düşünürseniz eğer e, saat yönünün tersinde mi hareket ediyor? Hemen buna karar verelim. Bakın e, şimdi gün içerisinde saatin şu şekilde hareket ettiğini biliyorsunuz siz. Yani şöyle hareket ediyor saat. E, dolayısıyla buradaki harekete dikkat edersen bunun tam tersi. Yani saat yönünün tersinde bir hareket var. E, bunu da çıkartırım ben.
D'ye bakalım. Güneş dünya etrafında dolanma hareketi yapar. Şimdi güneş dünya etrafında dolanma hareketi zaten yapmaz. Dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Dolayısıyla hem bu bilgi yanlış hem bu görsele bakarak bunu çıkartamam ben. Cevap D. sekiz. Ayın kendi etrafında dönüş süresiyle aşağıdaki sürelerden hangisi eşittir diye bize sormuş. E, ayın kendi etrafında dönüş süresi ile bizim dünyamızın etrafında dolanma süresi birbirine eşit. Bakalım dünyanın güneş etrafında dolanma süresi. Hayır, bu bir yıl. Ayın dünya etrafında dolanma süresi. Evet, bu birbirine eşit. Dünyanın kendi etrafında dönüş süresi yirmi dört saat gitti. Ayın güneş etrafında dolanma süresi, o da dünya ile birlikte dolandığı için bir yıl gitti. Cevap B. dokuz. Aşağıdaki tabloda dünyadan bakıldığı zaman ayın hep aynı yüzünün görülmesini sağlayan her bir neden için beş puan kazanılacakmış. Buna göre tabloyu hazırlayan kişi kaç puan kazanmıştır? Hemen bakalım. Ayın hareket etmemesi. Hayır, bu aynı yüzü görmeyle alakalı bir durum değil ki zaten ay hareket ediyor. Yanlış bir bilgi. Dünyanın kendi etrafında dönmesi. Şimdi ayın hep aynı yüzünü görmemizin nedeni değil bu. Ayın hep aynı yüzünü görmemizin nedeni ayın kendi etrafında dönme süresiyle güneşin etrafında dolanma süresinin birbirine eşit olması. Bu da gitti. Ayın kendi etrafında dönüş süresiyle dünya etrafında dönüş süresinin aynı olması. Evet, şuraya dolanma dese daha güzel olmuş ama doğru bir ifade geçtik. Dünyanın güneş etrafında dolanması, dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla ayın hep aynı yüzünü görmemizin bir bağlantısı yok. E, bu da gitti. E, burada sadece bir tane doğru var. beş puan aldı. dokuz. Bir öğretmen tahtaya aşağıdaki görseli çizmiştir. Bu görsel dünya, güneş ya da ay ile ilişkilendirildiğinde aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bize soruyor. Hemen bakalım. Şimdi burada iki tane cisim var. Bu iki cisim dünya, güneş de olabilir. Dünya, ay da olabilir ya da güneş, ay da olabilir. Şıklardan gideceğiz. Bakalım. Mavi bölge güneş ise beyaz bölge ay olabilir. Evet, güneşin etrafında ay dolanıyor. Olabilir. Mavi bölge dünya ise beyaz bölge ay olabilir. Evet, ay dünyanın etrafında dolanıyor. Bu da olabilir. Mavi bölge dünya ise beyaz bölge güneş olabilir. Hayır, güneş olamaz. Çünkü burada dünyanın etrafında güneşi dolanıyor gibi gösteriyor. Yanlış. Hatalı. Emin olalım, diğerine bakalım. Mavi bölge güneş ise beyaz bölge dünya olabilir. Evet, güneşin etrafında dünya dolanıyor. Cevaptan emin olduk. C şıkkı.
on bir. Aşağıda bazı kavramlarla bir bulmaca verilmiştir. Bu bulmacada aşağıdakilerden hangisinin cevabı yoktur diye bize soruyor. Güneş etrafında dolanma hareketi yapan gök cismi dünyadır ya da aydır. Şurada dünya var. Eledim. Şurada ay da var hatta. B. Dünyadan bakıldığında hep aynı yüzü görülen gök cismi ay. Zaten bunu ilkinde de karalamıştık. Başka ay zaten yok herhalde. Yok. Geçelim. Güneş etrafında bir tam dolanımın sırasında oluşur diyor. Ee, güneş etrafında bir tam dolanım sırasında oluşan bir yıl ya da mevsimlerdir. Bakalım burada mevsimler ya da yıl ifadesi var mı? Yok. Kalsın kenarda. D'ye bakalım. Yaydığı ışık sayesinde ayın evrelerin oluşmasını sağlar. Güneş. Şurada var. O zaman şu C'nin cevabı yok. Geçtik. on iki. Aşağıdakilerden hangisi Dünya, Güneş ve Ayın yaptığı hareketlerin ortak özelliğidir diye bize sormuş. Bunların hepsi saat yönünün tersinde hareket gerçekleştiriyor. Yani kendi eksenleri etrafında dönme hareketleri de saat yönünün tersinde. Güneşin etrafında dolanma hareketleri de saat yönünün tersinde. Bakalım kendi etraflarında saat yönünde dönmeleri. Saat yönü değil tersi. Kendi etrafında dönüş sürelerinin eşit olması. Hayır, dönüş süreleri eşit değil. Gitti. Kendi etrafında saat yönünün tersinde dönmeleri. Evet, ortak özellik bu. Kendi etrafında dönüş hızlarının aynı olması. Hayır, aynı hızda dönmezler. Cevaptan da eminiz. C şıkkı.